Dönemde şube durumunda olan dernek, otuz beş civarındaki dernek için bu işlemler yapıldı. Bir takım yerlerden kendinizi yürütmüş olmanız gerekiyor. Bu da ne? Ha, bir Birleşmiş Milletler var. Birleşmiş Milletler'in üyesi olan devletler var. Dolayısıyla bu devletler kanalıyla temsil edilen milletler var. Bir de temsil edilemeyen milletler var. İşte bu temsil edilemeyen milletler için Birleşmiş Milletler U N P O var. Yani Birleşmiş Milletler nezdinde resmen temsil edilemeyen milletlerin ve milliyetlerin temsil edildiği kurum U N P O. Ha, o zaman ne yapıyoruz biz? U N P O'ya gidiyoruz. Şu anda biz U N P O'nun üyesiyiz. U N P O'nun üyesi olmanız için D Ç B U N P O'nun üyesidir. Bunu tabii Kafkasya'dakiler U N P O'yu bilmedikleri için biz D Ç B'nin toplantısına katıldığımızda U N P O'nun üyesi olmamız lazım dedik. Genel kurulda onlar da kabul ettiler. Şimdi biz resmi olarak siz nasıl burada dernek üyesisiniz? D Ç B de aynı şekilde U N P O'nun üyesi ve her ay işte dört bin dolar oraya aidat ödüyoruz. Ha şimdi U N P O nezdinde iki tane olay var. Bir, dünyada Çerkesler diye Birleşmiş Milletler'de bir devlet içinde temsil edilmeyen bir millet var diye resmen kayıtlara geçti. İki, U N P O Çerkeslerin Kafkasya'nın sürgününü resmen kabul etti. Üç sene önce. Bunlar önemli adımlar. Uluslararası platforma gittiğiniz zaman e, önemli adımlar. Dolayısıyla e, neyi anlatmaya çalışıyorum örneklerle? Bir, bizim